Bir gençlik, kökleri sağlam, dalları geleceğe uzanan, manevi değerlerini yitirmeden çağın gerekleriyle donanmış bir gençlik. Gençlerin sadece bugünü değil, yarını da inşa ettiğine inanıyoruz. Bu yüzden ihtiyaç duydukları her alanda yanlarındayız. Eğitim programlarımızla bilgiye, sosyal sorumluluk projelerimizle vicdana, spor ve sanat etkinliklerimizle hayata dokunuyoruz.
La ilahe illallah, la ilahe illallah.
Hayra çağıran ve iyiliği yayan bir topluluk olun ilahi emri yol haritamızı çiziyor. Gençlerimizi hem kendilerine hem de topluma karşı sorumluluk bilinciyle yetiştiriyoruz. Onların fikirlerini, projelerini ve hayallerini önemsiyoruz. Türkiye'nin dört bir yanında gençlerle birlikte çalışıyoruz. Ortak faaliyetler yapmaları için ortamlar hazırlıyor, akran ilişkilerini geliştiren etkinlikler düzenliyoruz. Ülkemizdeki misafir öğrencilere de kucak açıyoruz. Kültür ve medeniyet akşamları düzenliyor, seslerini duyurmalarına yardımcı oluyoruz. Ortak değerlerde buluşuyor, iyiliği birlikte yayıyoruz. Manevi sohbetlerden gençlik kamplarına, kültürel çalışmalardan sportif faaliyetlere kadar her etkinlikte gençlerimizin yeteneklerini keşfetmelerine ve potansiyellerini ortaya koymalarına yardımcı oluyoruz. Eğitim, dayanışma ve iyilikle birlikte yürümek için buradayız. Burası Genç T D V. Gençlere umut olmayı, onları hayata daha güçlü hazırlamayı gaye edinen bir yer. Sen de bizimle bu büyük ailenin bir parçası ol. İyiliği paylaşalım, geleceği birlikte şekillendirelim. Biliyoruz ki birlikte daha güçlüyüz.